Çok narin buraya.
<laughs> Şaplak atıyor değil mi?
Olduk. İstediğimiz gibi parçalayabileceğimiz şeyler var. Ekipmanları sağ olsunlar kurdular bizim için.
4K izliyorum.
Yanıma bir de Cem
Siz izlemezsiniz bu arada. TV sadece 1080p yaptığı için ben 4K izliyorum.
Of ya.
alacağım.
Ben 4K görüyorum.
Onun öncesinde bir hazırlık yapmak gerekiyor odaya girmeden önce. Giymemiz gereken kıyafetler var önlem amaçlı.
Dur bakalım bir.
Yenisi çıkıyor.
Aynen. Her gelen müşterimiz için tek
Seni niye yapacaklar? Ne demek? Sen ne düşünüp de vuruyorsun oğlum? Oğlum şunu kırayım mı lan?
Kır abi.
Dur kendine dikkat et. O kıyafeti niye giydiriyorlar anladım şimdi.
Vurdu lan.
Hadi sen de vur.
Kasaya vur. Kasaya.
Oğlum usul kırılıyor zaten.
Çok iyi ya.
Ekranlar 5 saat klavyeyi kıramadı, adam tek attı amına
Kanka bir şey söyleyeceğim harbiden ya. Mertcan falan bir de kaçırıyordu ya amına koyayım sağa sola. Adam tek atıyor.
Deyip vuruyor adam.
Bak.
Oo.
Şu kumandaya gir şu an.
Ekran üzülüp düştü amına koyayım.
Bence saygıdan düştü ekran.
Tamam.
Senin masa galiba. Kırılmıyor.
Benim para kazanıyoruz lan.
masa
Onunu avradını.
Bir de böyle vurunca daha iyi.
Oha.
Oğlum adam iyiyim abim, Cansın abim deyip anasını siktim adamı.
Adam içine atıyormuş. Her şey içine atmış adam.
Harbiden.
Dur bak gel şuna gir.
Değil mi? Harun abi bulaşılmaz.
Abi
Şunları yere atıyorum camları.
Ya ne atıyorsun camları? Camlar da olsun. Patron öder onun şeyini. Bir şey olmaz. Sen Hakkı abi bizim bel kemiklerimizden. Şunu Hakkı abi bak. Ne ya? Amerikan Hospital bu. Florence Nightingale. O ne böyle?
Abi giriş monitörü.
Sen yap, sen yap, hadi sen yap. Dur gel aynı anda girelim.
Yan yana.
Sen buna gir, ben buna
Tamam. 1, 2.
Abi kırsana.
Kırılmıyor lan.
Bak bu
Oğlum bu nasıl monitör lan?
Hiçbir şey olmuyor.
Bu monitör.
Gel arkadan geçelim.
Bak bak vuruyorlar.
Oğlum bu var ya.
Niye hiçbir şey olmuyor buna?
Çok sağlam lan.
Dur markası ne ya? Bak.
Oğlum bunun ekranı kırılmadı lan.
Bir noktasını buldu.
Abi sakin ol tamam abi.
Vurmuyor mu ya böyle buraya buraya.
Kırma şekli çok iyi.
Bak ona Harun abi ona bilendi ama farkında mısınız? Bak gitmiyor.
Abi. Böyle monitör mü olmuş ya? Acayip sağlam.
Ha bıraktı.
Kanka sanki salatalık kesiyor bak. <laughs> Yemin ediyorum tutup buraya sen yemek yapıyor bak. Çok iyi. Baksana şurada.
Hurdacı vardı bir tane şeyde.
Bir tane vurayım oraya ya.
Vur bak, bu güzel oldu.
Harun abi hala bunda bilendi.
Harun abi ne monitörü
Ne oluyor ya?
Gel, sevgilin mi aldattı? Patronuna mı kıl oldun? Ben sana diyorum, buna bir de onların resimlerini yapıştıracaksın böyle sinirli olduğun kişileri. Efsane olur. Bak bunlar.
Al onu abi.
Şey bir giriş abi.
Al onu.
Ben arkamı döndüm.
Oh. Oy.
Abi aman.
Gel sen de vur, sen de al keyfini. Şurada
Şöyle vurayım mı? Ya buradan mı gireyim? Buradan mı?
Vallahi güzel hocam ya. Yemin ediyorum. Vallahi billahi. Hızlı sen bana videoları attın mı aslan ya? Ne varmış bakalım?
İkisini zaten.
Allah Allah. Diğerleri video atmıyor mu birader?
Abi- Ha?
Diğer insanlara video atmıyor bunlar. Hayırdır? Bu ne böyle?
Tatil.
İzle mi? Oğlum adam her şeyi kırdı daha ne izleyeceğiz chat?
Düşmana vurur gibi vuruyor anasını satayım.
Bakalım.
Bir şey olmadı. Oğlum bu yaşta ne stresi?
İçinden bir canavar çıkmadı.
Lan bugün Reddit var mı bu arada?
Yok.
Sen kimsin lan?
Furkan.
Peki bununla uçak
Niye yok bugün?
Video atmıyorlar ki.
Kim video atmıyor?
Yapanlar.
Nasıl kim Dua Lipa post.
Ya Emir siktir git amına kodum abaza piç kurusu seni.
Abaza değilim ya, Dua Lipa sadece.
Allah Allah. Tamam izleyeyim şey onları da alalım.
Kalbin yok yani.
Bravo da alalım bakalım ya. Madara olduk varmış bir de. Tamam bunlara da bir bakalım bir.
Abi sen ve sen Harun abi ne zaman buluşacaksınız ya?
Vallahi bir buluşamadık harbiden ya.